Ne yapsak şimdi? Neyse birazcık yapalım. Evet. Lan gel sonuna. Video hazırlık bebeğim. Abi video hazırlık. Herkese kadar merhaba arkadaşlar. Video hazırlığımı gördünüz, onu bilerek yaptım çünkü geri zekalı. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber prolumu göreceksiniz. Bakın bir sırada ben varım. Özel harekat on bire dokuz. Yani adamla karşı. Ananı saniye birkaç saniye alamıyoruz. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Neyse arkadaşlar cünüplükle başladı. on bire yedi kere ölmüşüz. İyi. Çünkü elli saat bu video çekmeye uğraştım. Bugün prolumu göreceksiniz. Arkadaşlar videodan önce bir tane adam öldürdüm. Ama var ya çok fena ya. Adam keskinciydi. Şimdi bak geliyorum böyle. Şimdi göstereceğim. Bekle, ölmezsem tabi. Ama proyum hakikaten ha. Bomba ile öldüm işte. Evet arkadaşlar size yılların verdiği prop oynayacağım ama bir tane silah var. Keleş değil, onu biliyoruz herkes. Herkesin sevdiği, çok sevdiği bir silah. Evet. Krieg beş yüz elli iki. Abi manyak. Bu silah zamanında belki hala çok feci bir silah. Yani öyle de öyle böyle değil ya. Hep bundan alırlar. Aynı kendi bombamla kendi canımı götürüyorum. Bu gece bu kadar geri zekalı. Bomba bende değil. Ben niye geliyorum oğlum buraya ya? İyi, burada hiçbir şey yok. Şimdi şuraya çıkacağım birazcık. Oha. Oha. Ananı seveyim. Abi buna bir tek ben kalmışım. Oğlum bizde adam gibi oynayan yok lan. Alalım ki alalım kerişimi. Alırım güvenliğimi. Giderim ulan. Kardeşim A F K kalma. Ananı seveyim. Sen ağzına verdim beni senin bak. Bir kere daha gelmişti, sen sinirimi bozdun. Dur adam orada bak. Can, can, canım çok az, gelmeyin bak. Ya anasını sevdiğimin. Canım olsun canım. Niye öldürüyoruz oğlum? Abi biz yedi kişiyiz. Birinci benim. Onlar on kişi. Ve biz de oynamayı bilen fazla kişi yok. Kişi yok. Ve biz hep şeyiz, dağılıyoruz. Onlar grup halinde ana bacı yani alıyor. Baksana abi. Ölecek tabi oğlum adam. Tek kalmış. İşi herhalde çok güzel olacak. Ya, Çupi. Bomba almayacağım lan. Gerek yok bombaya. Şimdi ben size bedava adam öldürme itemleri göstereceğim. Evet beyler. Böyle buraya geçin ve bekleyin. Sadece bekleyin. Tabi buradan gider misin lütfen? Evet bakın adam geldi. Beni görebilirse ona helal olsun. Ananı seveyim bunlar. Bak ben bunu kastediyorum beyler. Adamlar sülalecek geliyor. Biz hep ayrılıyoruz abi. La ben de ayrılıyorum aslında. <laughs> Güzel. <coughs> İki kişi kaldı. Ama oraya geçip tabi iki üç kişi gelirse alırsınız da böyle sülalecek gelmezlerse alamazsınız. Pardon. Sülalecek gelirlerse alamazsınız, evet. E doğru söyledim. Ne şeydi? Oğlum ben bak korkuyorum. Şunu alalım şöyle. Bana keleş verin. Hadi vur hadi vur. Yemedi. Ber bomba bende. Yaklaşmayın. İşte beyler ben ben bitti ben. Elimde bomba var. Bombaya gösteriyorum. Ölüyorum ya. Yılların verdiği prolukla oynayamıyorum. Çünkü adam gibi adam yok. Ama var, vallahi fena proyum ha. Video başlayınca cünüplük de başlıyor anasını seveyim. Bak bak şu sistemin bombasını atmayın, küfür edeceğim ha. Bekle, kaç kaç kişi? Güzel. Bak öldürmeyin bak. Beni öldürmeyin kardeş. Videodayım. <laughs> Yazayım ben videodayım, beni öldürmeyin. Bak iki kaç baya o onun. Ulan yanlış silah aldım, neyse boş ver. Eğer A W P'de ben iyi değilim ama abi, abi herkes artık A W P'ye başlamış, anlatabiliyor muyum ya? Herkes A W P'ci olmuş artık. Keskin nişana devam yani. Hep yani hep keskinlik abi ya. Ananı seveyim, orada birisi var, onu gördüm. Onu, onu alacağım. Gelecek misin? Vazgeçtim. Ben anlayınca da boş verdi şimdi beni öldürdü. Aha, aha. Gel. Tamam. Bomba bende. Bombayı kurayım. Tamam. Tamam, bombayı kurdum beyler.
İyi, iki kişi kalmışız. Onlar da tek kişi kalmış. Şimdi nöbete geçecek. Şöyle yapalım da. Birisi geliyor. Ananı seveyim. Size baktığım adam da kiti yoksa alamaz. Kiti yoksa alamaz. Kiti yoksa alamaz. Adım gibi eminim. Kit yok bunun. Alamadı. Bittim bebeğim. Ben dedim oğlum. on saniye içinde kiti varsa alır. Ama on saniye dolunca hiç kimsenin kiti yoksa o bomba iflas. Bunu bilin. Tamam mı? Ya da on bir bilmiyorum. Ama en garanti o. Onu buldum mu kaçın arkadaşlar. Sadece kaçın. Adam geldi. Şöyle bomba atayım. Oğlum sen kime bomba atıyorsun lan? Şu adam geldi lan. Ya bak. Allahu Ekber. Bekleyin. Bekleyin. Anasını seveyim. Bir güzel yer attın ha. Hoşuma gitti attığın yer. Adam orada, adam orada. Aa değil lan. Sapla. Bak nasıl öldürdü onu bak. Sen bak bizim adamsın değil mi? Evet. Tamam, bomba kuruldu. Tamam bebeğim işte bu ya. Şimdi pusuya geç yat. Bekle. Şuraya bakalım da ara sıra. Bomba nereye koydun? Oraya koydum. Ver onu görünce kaçın. Yine A W P'ciler beni avlamasın ha. Korkuyorum. On mu? Kaç. Sadece kaçın. Ha tamam, adamları öldürdü tamam. İşte böyle. Böyle. Böyle olacaksınız. Anam dur. Oh, A W P'ci gelecek. Oh tamam. <laughs> Bir kere şuradan gireceğim. Ölmezsen. Gitmesen daha güzel olur bence. Ne sıkıyorsun lan boşuna boşuna. Anasını seveyim. Bak gelmeyin içeri döverim. Yalnız beni güzel kabulleniyorum. Evet, yirmi bir kişiyle yeniyoruz ve on bire dokuz. Adaletli <laughs> falan. Onlara bir kişi versek on on olacak ha. Matematiğim çok iyidir. Evet, evet, evet. Arkadaşlar. Beyler bu elden sonra A W P alacağım. Keskin nişan yapacağım. Bak abi şu bombayı atmayın. Tam da yerine atıyor itler ya. Lan dur.
Şöyle geçelim de gene. Hadi gel abi. Lan ben vuracaktım. Tamam bekle bekle. Bak. Biliyordum onların olduğunu. Of. Şu A W P ya. Oha, adam yardırıyor lan. Yalnız bak sesim geli beni geçer he. Adam pro'ya benziyor. Benim gibi. <laughs> Oo çok iyi abi. Tamam. on bir on. Ben A W P'yi alacağım. Şimdi şuraya geçmeye korkuyorum çünkü. Ananı seveyim. Evet beyler. Oyun yeniden başladı. Artık A W P yok yani. Rahat rahat gezelim. O ya. Hadi gel. Hadi. Hadi. Şuradan gelebilir. Şuradan ver. Ben bunu bilmem var, bilmem yoktur. Aklınıza ne getiriyor? L R. Jailbreak. Aha. Onu seveyim. Adamı A F K sandım. Bekle, beni öldüremez. Beni öldüremez. Hayır. Oh yeah. Göte bala bir tane adam öldürdük. Canım çok az. Tam orada adam yokmuş. Abi bomba... Oha. Daha bir sürü adam var oğlum. Evet. Sürünüyorum. Canım altı, kesin öleceğim ha. Yendik. Şaşırttılar beni. <laughs> Eee A W P alan yoktur yani karşı. Gel lan vur lan. Gel, gel vur lan. Niye? Vuramıyor mu? Şahize. Pakize. Vuramıyor. Bomba almadım ya. Geleyim mi? Ananı seveyim. Beyler. Güzel olurdu. Hakkını vermem lazım yani. Hakikaten güzel bir öldürüş yaptım. Kelleci avcı. Bu nasıl bir isim lan, kelleci avcı?
Evet, ben bir iki sonra oyunu kapatacağım. Yani videoyu kapatacağım. Oyunu, oyun oynayacağım. E, çünkü kısa olmuştur diye düşünüyorum. Herhalde sekiz dokuz dakika ya da bilmiyorum ya da daha fazla, ben bilmiyorum. Ya dakikanın nasıl geçtiğini ya da saatin hiç nasıl geçtiğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ulan bu diye daldık da. Başımıza boklar gelmesin. O burada A W P'ci olması lazımdı. Vay. Burada kimse yok. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bunlar pusu yapmış beyler. Dikkatli olun. Bir tane bombayı kur. Ha, bomba sende yok ki. O da bomba bende daha var mı diye bakıyor. Evet. Şu an sadece parkur yapacağım. Şuraya geçemiyorum yani. Şuraya zıplayamıyorum. Gara da oldu. İlk kez sonra arkadaşlar bitireceğim. Sessiz yürüyeyim. Neredesin? Aşağı. Belki değil mi? İyi. Bir kişi var. Bir kişi. O da burada değil. Ne oldu lan? Meğer bu son el olduğu için A W P alacağım. Aa, alamıyorum lan. Ana. Ben orada niye öldüm abi ya? Beni beni öldürdüler. Ama eğer bu son el olsun çünkü yani canım istemiyor böyle fazla çekmek ya. Geçiyorum. En azından bir kişi öldü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu olsun. İnşallah eğlenmişsinizdir. Gönlünüz kötüyse bu videoyu izlediyseniz ve <laughs> nasıl bir cümle ya? Yani üzgünseniz ve beni izleyip de güldüyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de gene like atmayı, hala kanalıma abone değilsen o kırmızı butona basarak lütfen abone olmayı unutma. Kendine lütfen iyi bak. Hasta olma lütfen ya. Gözünü yani. Kendine iyi bak. Bay bay.